Sibel Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum, hoş buldum.
Programımızın ana başlığı Türkiye'de kadın ve siyaset ama öncelikle bize İYİ Parti Kadın Meclisi politikalarından ve çalışmalarından kısa bir şekilde bahsedebilir misiniz?
Elbette ülkemizde kadınlarımız birçok sorunla mücadele etmek zorunda kalıyorlar. Bunların başında kadın cinayetleri, kadına yönelik şiddet ve kadın istihdamı gelmekte. Biz de Kadın Politikaları Başkanlığı olarak önceliğimiz bu sorunlarla hem mücadele etmek hem de kadınlarımızın sorunları karşısında güçlü kılabilmek adına projeler üretmek. Sahada birebir kadınlarımızı dinleyerek politikalarımıza yön veriyoruz. Sahada tespitlerimizden en önemlisi ne yazık ki birçok kadınımızın sorunları karşısında haklarını ve hukuki mevzuatı bilmemesi. Bu konuda biz il ve bölge toplantılarımızda öncelikle eğitim teşkilatla başlar mantığıyla teşkilatımıza verdiğimiz eğitimlerle kadınlarımızı bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Biz seksen bir ilimizde bu çalışmaları yapmayı hedefledik. Bu anlamda hem illerimizi hem de bölge toplantılarıyla yakın olan illeri bir araya getirerek bu çalışmaları yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz. Yaklaşık iki seneden beri özellikle İstanbul Sözleşmesi ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunumuz ile ilgili eğitimlerimize devam ediyoruz. Yapılan anketlerde şunu gördük. Çalışmalarımızın ne kadar değerli ve amacına uygun olduğunu tespit ettik. Veriler bize sözleşme ve mevzuata dair en çok bilgisi olan seçmenin İYİ Parti seçmeni olduğunu gösterdi. Bu da bizim için tabii çok güzel bir gurur. Demek ki çalışmalarımız amacına uygun olarak devam ediyor. Ayrıca saha çalışmalarımızda kullanılmak üzere bilgilendirme broşürleri dağıtıyoruz. Geçen sene yirmi beş Kasım Dünya Kadına Şiddetle Mücadele Günü'nde bu çalışmaya başladık. Eş zamanlı olarak seksen bir ilimizde bu çalışmayı yürüttük. Hala da devam ediyoruz. Bu broşürler bilgi olarak çok böyle kısa, net, açıklayıcı bir şekilde şiddet gören kadınlarımıza ne hakları olduğunu hukuki olarak ve şiddet gördükleri zaman nereye nasıl başvuracağını anlatan broşürler. Özellikle illerimizde eczanelere bırakıyoruz. Şiddet gören kadınlar, çoğu kadın bundan utandığı ve çekindiği için Kolluk kuvvetlerine başvurmadan direkt eczanelerden tedavilerini sağlamaya çalışıyorlar. O anlamda eczaneleri çok kıymetli bulduk. Özellikle kadın eczacılar da bize çok destek oldular. Bilgilendirme çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor. İYİ Parti Kadın Politikaları Başkanlığı olarak sivil toplum kuruluşları ile de işbirliği yapmak ve hukuken biz kadınlara tanınmış olan imkanların devlet tarafından uygulanıp uygulanmadığını denetleyebilmek için yasal kontrol mekanizmalarını kullanmak bizim çalışmalarımızın önemli bir parçası. Bir muhalefet partisi olarak ancak mecliste sesimizi duyurabilmek adına bugüne kadar altmışa yakın soru önergesi sunduk. Ama ne yazık ki karşılığında bu soru önergelerimizin ne cevaplar alamadık. İnşallah iktidara geldiğimizde tabii kadınlar adına çok farklı şeyler yapacağız. Tabii bir projemiz daha var. Şimdi zamanı kısıtlı olduğu için çok detayı anlatmıyorum ama önemli bir proje bu. Kadınlarımızın ekonomik hayata katılımını sağlamak amacıyla. Türkiye genelinde yine bir çalışma bu. Güneşin Kadınları Kadın Kooperatiflerini kuruyoruz. Belki sosyal medyadan da izleme imkanınız oluyordur. Beş ilimizde kurduk. On ilimiz kuruluş aşamasında. Amacımız tabii Türkiye genelinde bunları açabilmek. Üreten kadınların hem satış yapabilmelerini hem daha çok üretebilmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Ekonomik anlamda da güçlü olmalarını istiyoruz. Çünkü bir kadın ne kadar güçlü olursa ekonomik anlamda da o kadar sorunlarıyla mücadele etme konusunda güçlü olacaktır. Ve tabii daha güçlü, daha mutlu, daha sağlıklı nesillerin de büyümesine destek olacaktır bu projemiz diye düşünüyoruz.
Evet.
Kısaca projelerimiz, politikalarımız bu şekilde.
Teşekkür ederim. E şimdi ikinci sorumuz daha geniş bir soru olacak. Mevcut Türkiye koşullarında kadınların durumunu nasıl anlatabiliriz? Sorumuz aslında. Yani kadın sorunuyla alakalı kurumsal bir altyapıdan bahsedebilir miyiz? Tutarlı bir politika var mı Türkiye'de bununla alakalı? Kadın cinayetleri olabilir, eğitim, sağlık gibi temel sosyal haklar bazında ele alabiliriz ya da siyasetteki temsiliyet oranına göre ele alabiliriz. Yani bu e, temel bu minvallerde Türkiye koşullarında kadınların durumu sizce nasıl?
Biraz önce de bahsettiğim gibi kadınlarımız birçok sorunla mücadele etmek zorundalar Türkiye'de. Tabii Türkiye'de olduğu gibi dünya genelinde de bu böyle.
Evet.
Ama Türkiye'de birazcık daha farklı. Kaç veri vermek istiyorum. Ondan önce şunu söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Aslında bütün bu sorunların temeli toplumsal cinsiyet eşitliğinin eksikliğidir. Maalesef ülkemizde kadın erkek kanunlar karşısında eşit olmasına rağmen hayatta, yani gerçek hayatta eşit değil. Şimdi Dünya Ekonomik Forumu'nun iki bin yirmi cinsiyet eşitliği raporuna baktık, inceledik. Türkiye toplumsal cinsiyet eşitliğinde yüz elli üç ülke arasında yüz otuzuncu sırada.
Evet.
Kötü bir karne, çok kötü bir karne bu. Asıl temel sorun cinsiyet eşitliği. Biz ne kadar toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlayabilirsek kadınlarımız o kadar daha refah içinde yaşayacak. Ancak bu şekilde biz bu insanlık dramlarıyla mücadele edebileceğini görüyoruz. E, maalesef bu eşitliği sağlayamadığımız için de kadınlarımız şu anda birçok sorunla mücadele ediyor. Aslında ülkemiz kadın haklarına ilişkin mevzuat konusunda iyi bir seviyede olmasına rağmen, yani kanunlarımız, sözleşme anlamında söylüyorum. Bugünlerde çünkü güncel anlamda İstanbul Sözleşmesi çok tartışılıyor ve aslında bunlar yeterli. Mevzuatımız da, kanunumuz da yeterli ama uygulamada yaşanan, yaşanan sıkıntılar sebebiyle teorinin pratiğe pek geçirilmediğini görüyoruz. Halen kadınlar yaşama hakkını savunmak ve cezai soruşturmaların etkin bir şekilde yürütülmesi için sosyal medyada adalet. Yani hepimiz böyleyiz. Yani e, muhalefet partileri, sivil toplum kuruluşları, bireysel sorunları olan kadınlar, herkes sosyal medyada adalet arıyor. Ses getirmeye çalışıyoruz, dikkat çekmeye çalışıyoruz. Bu sıkıntılar tabii ülkemiz için önemli. Şimdi ayrı bir kısmı daha var tabii mücadele ettiği kadınların istihdamdaki yeri, iş hayatındaki yeri.
Hı hı.
E, TÜİK verilerine bakıyoruz. Kadınların istihdamdaki yeri yüzde yirmi sekiz nokta altı. Bu oran yanlış hatırlamıyorsam erkeklerde yüzde altmış altıları, yani yüzde yetmişe yakın. Kadınlarda yüzde yirmi sekiz nokta altı açıklandı. Yine kadın girişimci oranı çok düşük, yüzde on birlerde. Kadınlar iş hayatında birçok ayrımcılığa maruz kalıyorlar ve erkekler ile eşit iş, eşit ücret alamıyorlar. Vermek istediğim cam tavan diye bir tabir var, ona takılıyorlar. Doğum yaptığında çocuğuna mı bak ve işe dönmek arasında ikilemde kalıyorlar. Ayrıca tabii bir de durum farklı, kayıt dışı çalışma deseniz yine kadınlarda oran çok yüksek. Burada yüksek. Bu kötü bir şey ama burada yüksek. Ee, son dönem tabii bir de pandemi yaşıyoruz. Yaşamaya da devam ediyoruz. Bu dönemde de istihdam zaten işsizlik arttı. Ama ne yazık ki şunu görüyoruz ki kadınlar öncelikle işten. Yani işsizlik oranlarına tabii TÜİK olduğu için son dönemde bu da tartışmalı bir konu. İşsizlik oranları da aslında doğru hesaplandığı sürece farklı bir mantıkla hesaplanıyor. Mesela son altı aydır iş aramayanlar işsizlik oranına katılmıyor. Zaten biraz önce söylediğim gibi kayıt dışı çalışma kadınlarda çok yüksek. İşsiz kalmasını tabii veri olarak alamıyor. Onun için ben bunların çok daha yüksek olduğunu düşünüyorum işsizlik oranlarını.
Hı hı.
Kadında daha da yüksek olduğunu düşünüyorum.
Şimdi daha sizin alanınıza girelim istiyorum. Yani siyasette, siyasetteki temsil oranlarına bakalım kadınların. Daha geniş anlamda da iş hayatında az önce bahsettik gerçi yönetim kademelerinde cam Tavan sendromundan bahsettik. Ancak siyasette Türkiye'de temsil oranları kadınların yükseltilmesi için böyle kota gibi bir çalışma yok diye biliyorum ben. Yanlış da biliyor olabilirim ama kadınların karşısına aslında bu alanda da birçok engel çıkıyor. Bunlardan da bahsedebilir miyiz? Bir de bu alanlarda yapılan düzenlemeler sizce yeterli mi?
Evet. Evet, aslında Türkiye'de bu durum pek de iç açıcı değil, doğru.
Hı hı.
Siyasette kadın oranımız çok düşük. Tabii biz çok şanslı bir partiyiz. Genel başkanımız bir kadın. Onun için çok hem şanslıyız hem sorumluluğumuz da çok büyük. Genel Başkanımız Meral Akşener hanımefendinin önderliğinde çalışıyoruz. Kadına karşı verdiğimiz, yani kadın konusunda geliştirdiğimiz politikalarda Genel Başkanımız bize önderlik yapıyor. Bu anlamda hem çok şanslıyız hem de seçmenin bizden beklentisi de çok fazla tabii. O yüzden bizim daha da çok çalışmamız gerekiyor. Dediğim gibi Türkiye'de tabii bizim Genel Başkanımız kadın ama ikincisi yok Türkiye'de. Aslında Türkiye'de Atatürk zamanında, Cumhuriyet zamanında ben bunu şöyle yorumluyorum. Toplumsal cinsiyet eşitliği adına atılmış en önemli adımlar bin dokuz yüz otuzda başlıyor. Yerel seçimlerde seçme ve seçilme hakkı veriliyor kadınlara. bin dokuz yüz otuz dörtte milletvekilliğinde seçme ve seçilme hakkı veriliyor. Çok önemli adımlar görüyorum. Yalnızca seçme seçilme hakkı anlamında değil. Biraz önce de söylediğim gibi toplumsal cinsiyet eşitliği anlamında çok önemli adımlar bunlar. Ancak sonrasında, yani bu adımlar atıldıktan sonra hayatımızda maalesef kadınların siyasetin içinde çok düşük oranda temsil edildiğini görüyoruz. Şu anda mecliste yüz dört kadın milletvekilimiz var. Bu oran yüzde on yedi nokta dört bir oran. Ve mesela Türkiye kadın milletvekili oranının Avrupa ülkeleri arasında sondan üçüncüymüş. Yani bu çok çok düşük bir oran. Düzenlemeler yeterli. Ancak görülürse uygulamada sıkıntılarımız var. Partilerimiz, bizim partimizde de mesela yüzde yirmi beş cinsiyet kotamız var. Kadın kotamız yok. Bu aslında yanlış ifade ediliyor. Bu bir cinsiyet kotası. Ama niye kadın kotası olarak söyleniyor? Çünkü kadınlar daha düşük oranda temsil edildiği için. Bu kota aslında erkekler için de geçerli ama zaten onlar daha fazla oldu. Aslında bu bir cinsiyet kotasıdır. Tabii bu kotanın aslında gerçekte yüzde elli elli olması lazım.
Evet.
Bu tabii mecliste de aynı şeyin uygulanması lazım. Vekillerde de aynı şeyin uygulanması lazım. O yüzden kadınlarımız bu konuda biraz maalesef daha düşük oranda temsil ediliyor. Siyasette diyorum. Bunun da en büyük sebebi yine iş hayatında da olduğu gibi temsil anlamında siyasette temsil, yalnızca mecliste demiyorum. Siyasette temsil oranı olarak kadın sayımızın artması. Tabii bu şuna da bağlı. Birçok konuda güçlendirmemiz gerekiyor kadınlarımızı. Hem anlamda hem sosyal anlamda güçlendirmemiz gerekiyor. Zaten projelerimizi de biz bu anlamda geliştirmeye çalışıyoruz. Tabii aynı sıkıntılar mevcut. Kota aslında iş hayatında da bence koyulmalı.
Yani kota biraz önce onu açıklamaya çalıştım. Kota siyasette var evet ama iş hayatında da olmalı. Bazı şirketler bunu uygulamaya başladılar bildiğim kadarıyla.
Evet.
Özellikle yönetimlerinde kota koyuyorlar muhakkak kadın temsiliyeti anlamında. Ama bunun yaygınlaşması gerekiyor. Aynı şey sivil toplum kuruluşlarında da öyle. Mesela kadın sayısı fazla olan, özellikle kadınla yani ilgili çalışan sivil toplum kuruluşlarında erkek kotası uygulanmalı bence. Yani cinsiyet kotası erkekler anlamında olmalı. Çünkü kadınların mücadele etmek zorunda olduğu sorunlar tek başına onların sorunu değil. Bir tane erkek yöneticisi fazla olan sivil toplum kuruluşu var. Onun dışında çoğuyla birlikte biz çalışıyoruz.
Hı.
Kadın sayısı yüzde doksanlara varan oranlar var. Ben, ben bu mücadelenin erkeklerle birlikte başarılı olacağına inanıyorum. Ee,
O zaman son sorumuza geçelim. Az önce de bahsettik aslında, tartışma konusu oldu geçen aylarda da İstanbul Sözleşmesi ve altı bin iki yüz seksen dört.
buyurun. Evet.
Siz de söylediniz, varlığı ile amaca uygun uygulanması arasında farklılıklar var bu yasal düzenlemelerin.
Aynen.
Kamuoyu görüşü de var buna ilişkin. Peki İYİ Parti politikalarında bu konuya dair nasıl çalışmalar yaptı ya da ne düşünüyor?
Biz İstanbul Sözleşmesi'nde kanunu da çok önemsediğimiz için sorunuzda cevaplandırmıştım. Öğrenilmesi için çalıştık ve çalışmaya devam ediyoruz. Bu dönemde daha da önemli olduğuna inanıyorum. Ne yazık ki bundan dört beş ay önce biz bu kanunun uygulanmadığını konuşurken bir anda sözleşmeden çıkılıp çıkılmaması tartışmasının içinde bulduk kendimizi. Tabii çok talihsiz bir durum diye düşünüyorum. Mevcut sözleşmede altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunumuzda aslında hüküm anlamında yeterli ama uygulamada sıkıntılar var. Bunu artık herkes kabul ediyor. O yüzden zaten kadın cinayetlerini durduramıyoruz. Kadına yönelik şiddeti ortadan kaldıramıyoruz ve her gün bir kadın cinayetiyle uyanıyoruz ne yazık ki. Gülerek bunları söylüyorum ama bazı günler iki üç bile olabiliyor. Demek ki biz uygulamada gerçekten sıkıntı yaşıyoruz. Şimdi Ocak ayıydı galiba, aralığın sonu, ocağın başıydı. İki tane genelge yayınlandı. Bir tanesi Adalet Bakanlığı, bir de İçişleri Bakanlığı'nın genelgeleriydi. Ve burada bu uygulama, yani kanunun uygulanmamasından ötürü belli tedbirler bu genelgede yazıyor. Biz onların nasıl yürüdüğünü öğrenmek için soru önergesi sorduk mecliste. Hani bu genelgeler acaba gerçekten hayata geçirildi? Ona dahi cevap alamadık. Yani aslında hükümet de gayet iyi biliyor ki bu kanun uygulanamıyor. Ve onun için o genelgeleri çıkarmışlardı. Onların da hangi etapta nasıl çalışıldığını öğrenemiyoruz. Dediğim gibi sonuç önemli. Biz hala en az bir kadın cinayetiyle uyanıyoruz her gün, bir haberle uyanıyoruz. Bunların verilerine de resmi olarak ulaşamıyoruz. Sorun varsa o, o sorunun verisinin elimizde olması lazım. Onunla mücadele edebilelim.
Biz mesela kadın cinayetlerini sivil toplum kuruluşları ve partiler tutuyor sayıları. Ama bir sorunu çözmek için veri ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Keşke yanlış olsa, keşke gerçekte daha düşük olsa.
Keşke.
Ama ortada bir gerçek var ki bu ölüm gerçeği. Bunu değiştiremezsiniz. Bunun yanlış olduğunu söyleyemezsiniz. Ve bir erkek tarafından bir cinayet, genelde eski eş, eş, erkek arkadaş, nadiren de olsa tabii ev halkından da akraba da olabiliyor. Ama yani bunların kadın cinayeti olup olmadığı şüphesini duymayı doğru bulmuyorum.
Kesinlikle.
Ortada bir gerçek var çünkü.
Evet, yani bu yasal düzenlemeler kadının beyanını esas aldığı için ya da kişinin diyeyim daha doğrusu, kişinin beyanını esas aldığı için son tartışmalarda özellikle İsviçre'de işte bu yasal düzenlemeler uygulandıktan sonra şiddet düşmedi, tecavüz oranları azalmadı gibi bir tartışma çıktı. Hep hani bu İstanbul Sözleşmesi kaldırılsın denildiği noktada bunlar öne sürülmeye başlandı. Ancak burada
Vallahi kimse, hiçbir ülke İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmadı.
evet,
Birkaç ülke var ki parlamentosunda onaylamadığı için ya da çekilebildiği süre.
yani evet,
Biz ilk imzalayan ülke biziz bu sözleşme.
evet, evet.
Ve onun için de parlamentomuzda da onaylanmış bir sözleşme bu. Hani bizim çıkma zaten artık bu konuyu konuşmak, yani tartışılmasını bile aslında doğru bulmuyorum ama gerçek konuşuluyor. Çıkmamız ilk olur öyle bir hata yapılırsa eğer. Ve Genel Başkanımız da birçok mecrada bunu ifade etti. İstanbul Sözleşmesi'ni desteklediğimiz, hatta son kongremizdeki ana temalarımızdan biri İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Onun için biz hem sözleşmenin hem de kanunların arkasındayız, destekliyoruz, uygulanmasını istiyoruz biz özellikle. Mesela şiddet failleri işledikleri suç sonrasında aldıkları indirimlerle ya da işte ceza almamaları sebebiyle nasılsa yine şiddet uygularsam ceza almayacağım ya da indirim alacağım mantığıyla yola çıkarak tekrar tekrar aynı şey yapıyorlar. Uygulanmamasından gelen bir cesaret bu. E, bu sebeple kamuoyundaki uygulamanın sıkıntılı olduğuna ilişkin görüş, görüşleri isabetli bulmuyorum ben. Mevzuatın eksik olduğuna da ilişkin azınlık görüşüne katılmıyoruz. Biz İYİ Parti olarak öncelikle kadınların bu mevzuatlara hakim olması için saha çalışmalarımızı, sosyal medya çalışmalarımızı yapıyoruz. O yüzden de bütün çalışmamız dediğim gibi kadınların haklarını bilmeleri ve kanunun uygulanması üzere.
Çok teşekkür ederim Sibel Hanım katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah yararlı olmuştur açıklamalarım.
Kesinlikle çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için. Kolaylıklar diliyorum.